Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Scary Teacher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz yeni güncelleme gelmişti ve yeni güncelleme ile beraber arkadaşlar iki tane bölüm bizlerle beraber olmuştu. Biz de bir önceki videomuzda ilk bölümünü bitirdik. Şimdi geldik ikinci bölümüne. İkinci bölümde ise de bakalım Scary Teacher'ı ne bekliyor olacak? Büyük ihtimalle Scary Teacher böyle hastalığına karşı arkadaşlar yapmamız gereken bir görevimiz var. Alerji olacak yani. Şöyle bir başlayalım bakalım. Haydi vallahi az heyecanlıyım, heyecanlıyım. Eğer daha çok devamını gelmişseniz aşağıdan like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Scary Teacher'ı da özlemişim ya. Vallahi özlemişim. Açıl bakalım. Evet, bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Aha. Aa, buraya çiçek ekmişler. Çiçekler vardı orada. Aa, gene geldi bu ayak. Lan bırak lan bizi. Bak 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 bak. Aha, ayak gene bir şeyler yapıyor. Aha, kovalıyor bizi. He, ayak bizi görünce hemen gitti şikayet etti. Vay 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 vay. Hemen şikayet edersin he. Hemen şikayet edersin he sen Tink. Şimdi make miss t allergic to flowers diyor arkadaşlar. Ne diyor? Burada diyor ki arkadaşlar şuradaki çiçeklere alerji yapacak bir çiçeğe çevir diyor. Evet. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Başlayalım bakalım. Başlayalım bakalım arkadaşlar. O ne lan? He, bir şey dönüyor burada. Ben de çok korktum. Ben de çok korktum. Şuraya bir bakayım şimdi. Şuraya bir bakayım. Aç kapıyı hocam. Burada bir şey var mı? O ne lan? Silah var burada. Hocam burada silah gibi bir şey var. Şunu alamıyor muyuz? Yok dur, bunu alamıyoruz arkadaşlar. Bunu alamıyoruz. Sanırım bunun içine bir şey koyacağız. Bu ne? Benzin var. Benzine falan ihtiyacımız yok. Çıkalım. Şimdi evin etrafına bakmaya başladım. Bakalım evin etrafında gerçekten bizim ihtiyacımız olan bir şey falan var mı? Merak ediyorum. Buradan da bodrum katına ineceğiz. Bodrum katından doğru yukarıya doğru gideriz arkadaşlar. Buralarda herhangi bir şey yok. Hemen bodrum katına gidiyorum. Hemen bodrum katına. Allah kahretmesin, bunu kim koydu buraya? Oraya kim koydu? Aç kapıyı. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada bir şey var mı? Bir önceki videomuzda vardı. Aa, bodrum katıyla alakalı bir şey kalmamış arkadaşlar. Ama Scary Teacher burada sanırım arkadaşlar. Kendisini gitmesini bekleyelim. Derken şuradan ben bir kaçayım hemen. Şuraya bakacağım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde buraları hallediyorum. Buraları hallediyorum. Bir bakalım burada bir şey var mı? Lan ne yapıyorsun lan Scary Child? <laughs> Seni manyak Child seni. Aç kapıyı. Burayı da aç. Burada bir şey var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Sanırım arkadaşlar gene bulmamız gereken şeyler üst katta bir yerde diye düşünüyorum. O yüzden üst kata çıkacağım birazdan. Sonra şuralara da bir bakalım hızlıca. Var mı burada bir şey? O ne lan? He yok, bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Kapıyı aç. Burada bir şey var mı? Şuraya bakayım. Burada da bir şey yok. Buraya bakayım. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkıyorum. Üst kata çıkıyorum. Üst kata çıktıktan sonra buralara bir göz atalım bakalım. Buradan değil de şu taraftan başlayalım lan. Bu seride farklılık olsun ya. Haydi bakalım. Bu taraftan başladık. Bir bakıyorum. Şurada belki dolapta bir şey olabilir. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam, burada da bir şey yok. Aç kapıyı. Burada da bir şey yok. Bu kapıyı aç. Burada da yok. Allah Allah. Allah Allah. Burada var mı?
Aha. Green fertilizer. Bir de mavi var. Ver bakalım bunları bana. Find something to fertilize the flowers with diyor. Aa, bunları arkadaşlar o silahın içine dökeceğim galiba. Evet, silahın içine dökeceğim olabilir. Şimdi hem mavi hem yeşil var burada. Hangisini dökeceğiz ki? Neyse şu üst katı bir bitirelim. Sonra aşağı ineceğim tekrardan. Aç kapıyı. Bir saniye, çıksana lan şuradan. He. Aç kapıyı. Tamam. Devam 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 devam. Çık bakalım. Al bunu da. Burada da bir şey yok. Bakmadığım bir yer kaldı mı? Şuraya da bakalım. He, bak burada bir şey olabilir. Burada bir şey olabilir. Olmayabilir. Hiçbir şey yok. Allah Allah. Vay, elimdeki şişe fena. Tamam. Tamam, burada arkadaşlar herhangi bir şekilde bir şey kalmamış galiba. Bulmamız gerekenleri bulduk. Bakmadığım bir yer bir tek mutfak kaldı. Hızlı bir şekilde oraya da bakalım lan hatta. Dur, şuradan mutfağa inebiliriz. Scary teacher. Yok, buradan değil. Nereden inebiliyorduk lan? Neyse ben şuradan merdivende ineyim ya. Ne uğraşıyorsam. Hop atla bakalım. Atlayamadık. Tamam. Tamam. Oğlum bir... Aa! Aa! Nerede bu? Lan arkamdaymış ya. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Çabuk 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 çabuk, kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum, kaç oğlum. Kaç oğlum, kaç oğlum. Hop şuradan bir döndük mü? Tamam. Acaba şimdi arkadaşlar o silahı hem mavi mi püskürteceğiz, yeşil mi püskürteceğiz, onu da bilmiyorum yalnız. Onu da bilmiyorum. Acaba ipucu mu alsak ya? Neyse şuradan mutfağa bakalım arkadaşlar. Mutfakta bir şey var mı? Bunu görmek istiyorum. Hemen şöyle dolaplara bakalım hızlıca. Var mı bir şey? Var mı bir şey? Var mı bir şey? Var mı bir şey? Yok, tamam. Tamam. Şuraya da bakalım. Şuraya da bakayım. Burada, burada. Tamam, burada da bir şey yok. Şuraya bakayım. Tamam. Belki çiçekle alakalı olduğu için arkadaşlar mutfakta bir tane tohum mohum bir şey vardır diye bakıyorum ama tamam, burada herhangi bir şey yok. Şu buzdolabına da bakayım. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar silahımıza. O silahı almamız lazım. O silahı almamız lazım. Enerjimiz kalmadı oğlum. Lan enerji kalmadı ya. Enerji, enerji. Azıcık daha sinerji. Dışarıda hayat var. <laughs> Paramız var mı bizim? 75. Paramız da yok ki, lanet olsun. Vallahi paramız yok. Enerjimiz bitecek arkadaşlar. Vallahi enerjimiz bitecek. Bir daha yakalamamam lazım. Şimdi yeşil mi mavi mi? Mavi mi yeşil mi? Yeşil mi mavi mi bilmiyorum ki. Put the fertilizer in the machine diyor. Lan yeşil de. İçimden yeşil geçti. Al bakalım. Al bakalım. Oo, dök bakalım. Aldım şimdi silahı. Hop, giy bakalım. Giy bakalım oğlum. İşte bu. Vay vay, hareketlere bak, hareketlere bak. Tamam. Spray the flowers diyor arkadaşlar. Şimdi bunları çiçeklere püskürteceğiz. Çiçeklere püskürtmemiz gerekiyor. Geldim, geldim. Bir saniye bakalım ne olacak. Merak ettim. Vallahi merak ettim şu anda. Dök bunu. Dök dök dök, püskürt püskürt püskürt. Ne olacak şimdi? Aa, çiçekler büyüdü. Bir dakika. Wait for the flowers to bloom. Aa, aç, kaç diyor. Lan çok kolay görevmiş ya. Vallahi çok kolay görevmiş. Acaba mavi püskürtseydik ne olurdu ya? Şimdi içimde kaldı arkadaşlar. Vallahi mavi püskürtseydik ne olurdu? Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Allah Allah. Haydi bakalım. Scary Teacher'ı bekliyoruz şu anda. Oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Evet. Scary Teacher'cığım. Canım. Neredesin? Gelsene artık hadi ya. Heh, kapı açıldı. Evet bakalım. Başardık mı? Aa, çiçekler ölmüş. Hii, yüzü kıpkırmızı oldu. Bak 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 bak. <laughs> Kaç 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 kaç. Aha, elde düştü. Vallahi elde düştü. Başardık arkadaşlar. Ama merak ettiğim bir şey var. O mavi dökersek ne olurdu? Onu da bir test edelim. Zaten yukarıdan alıp da gelmemiz gerekiyor. Hemen bir bakacağım şimdi ona. Hemen bakacağım. Yüzü kıpkırmızı oldu Scary Teacher'ın vallahi. Vay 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 Scary Teacher'cığım. Aha bak geldi gene, gördü bizi ayak. Seni lanet olası ayak. Bak bak hemen şikayete gidiyor. Hemen şikayete gidiyor. Bak geldiler gene. Bak geldiler gene.
Next time I'll spray my fertilizer on them so they sneeze for
<laughs> Aa, Green Frozen diyormuş lan burada. He, zaten ipucuyu veriyormuş. Tamam. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkıp o mavi şeyi alıp hemen geri geleceğim. Bakalım mavi sıkınca ne oluyor? Scary Teacher ve bize ne yapıyor onu merak ettim. Şuradan yukarıya çıkalım. Tamam. Aç kapıyı hocam. Hangi şeydeydi ya o? Şöyle hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı gidelim. Sanırım sağ tarafta bir yerde kaldı. Aa, aa! Sigara! <laughs> Lan oğlum sen nerede çıktı hiç bakmadım da ya. Valla. Evet şimdi arkadaşlar yukarıya çıkacağım. Onu almam gerekiyor. Onu almam gerekiyor. Bir bakacağım şimdi. Şuradan başlayacağım bu sefer. Sağ taraf daha yakındı galiba. Çıkar mısınız hayaletler? Hep aynı yerde dönüp dolaştırıyorsunuz. Nasıl bir hayaletsiniz siz de ya? Oğlum sigara dışı önüme çıkarsan. Aa, sigara dışı mutfakta takılmış. Tamam, bu bir sonraki odada olması lazım. Buradaydı galiba. Heh. Ver bakayım şu maviyi bana. Maviyi aldım. Maviyi alır almaz ben kaçar. Ben kaçar. Sigara dışı de orada takılmış. Tamam. Tamam, maviyi dökünce bakalım ne olacak. Bunu merak ettim arkadaşlar. Bunu bir test etmem lazım benim. Bunu bir test etmem lazım. Evet. Hemen test edeceğim şimdi, merak etmeyin. Şuraya bir hallediyorum. Tamam. Al bakalım. Al bakalım. Tamam, maviyi döküyoruz. Maviyi döktük arkadaşlar. Al bunu da. Tamam. Bunu da gördük. Güzel. Güzel. Hareket yapma. Hareket yapma işte bak. Heh. Şimdi maviyi püskürtelim bakalım. Geldim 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 geldim. Sigara teacher takılma orada. Bak ağzını burnunu kıracağım şimdi. Heh. Bunu da buraya püskürt bakalım. Püskürt püskürt püskürt. İyice kendisine gelsin çiçekler. Oo, çiçekler daha iyi açtı lan. Az önce ölmüşlerdi arkadaşlar, çiçekler solmuşlardı yani. Şimdi gür bir şekilde açtılar. Demek ki hoşlarına gitti Scary Teacher. Yani çiçek güzel oldu arkadaşlar. Vallahi güzel bir çiçek oldu ortalıkta. Haydi bakalım gel. Gel bakalım Scary. Aha bakalım. Bakalım. O çiçeklerini kokluyor. Bak bak, hoşuna gitti, hoşuna gitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Scary Teacher'ın yeni bölümünde bitirdik. Güncelleme de bitmiş oldu. Eğer daha çok devamını gelmesi istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.